Tavuklu krep sarma. iki su bardağı un, bir su bardağı süt, iki buçuk su bardağı su, tuz, iki tane yumurta. Bunları bir güzel çırpıyoruz ve pişiriyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı dökelim. Üzerine soğan, sarımsak, biberimizi doğrayalım ve ekleyelim. Bir güzel karıştıralım. Kavuralım. Kavrulduktan sonra üzerine domates rendesini ekleyelim. Tekrar karıştırmaya devam edelim. Daha sonra doğradığımız tavuk göğüslerini ekleyelim ve baharatlarını ekleyelim. Toz biber, pul biber, tuz, kekik, sumak, kimyon. Bunları karıştıralım ve pişirelim. Altını kapatalım. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı margarin, bunları eritelim. iki yemek kaşığı un ekleyelim, karıştıralım. Unun kokusu çıkarana kadar kavuralım. bir buçuk su bardağı süt ekleyelim. Karıştıralım. Tuzu ekleyelim. Koyulaşınca altını kapatalım. Harcımızı tavuklarla beraber saralım. Beşamel sosumuzu kreplerimizin üzerine ekleyelim. Üzerine kaşar peyniri ekleyelim ve fırına sürelim. Üzeri kızarana kadar pişirelim.